Merhaba arkadaşlar, ben b b türk nokta com'dan Oğuzcan. Bu videomuzda bilgisayarımız, bilgisayarımızdan BlackBerry World'den oyun, tema, uygulama indirmeyi göstereceğim. BlackBerry World'den uygulama indirmeden önce telefonumuzu, bilgisayarımızı U S B kablomuzla bağ-, bağlıyoruz ve ardından internet tarayıcımızı açıyoruz. İnternet tarayıcımız açıldıktan sonra Google'dan BlackBerry World yazıyoruz ve ardından ilk siteye giriyoruz. BlackBerry World'ün, BlackBerry World'ün ana sayfası açıldıktan sonra Sign In'e tıklıyoruz. Sign In'e tıkladıktan sonra buraya BlackBerry I D'mizi ve şifremizi giriyoruz. Ve ardından gene Sign In'e tıklıyoruz. Sign In'e tıkladıktan sonra bizi tekrardan BlackBerry World'ün ana sayfasına yönlendiriyor. Eğer uygulamanın adını biliyorsanız yandaki search kısmına uygulamanın adını girip bulabilirsiniz. İsterseniz uygulamaları teker teker gezmek isterseniz buralara bakar bulabilirsiniz. Ben ekran, ekran görüntüsü yakalama uy-, uygul-, programı indirmek istiyorum ve buraya screenshot yazıyorum. Buradan screenshot yazdıktan sonra uygulamamı buluyorum ve sc-, tekrardan tıklıyorum. Bu uygulamanın bana biraz açıklamalarını, ekran görüntüsünü yayınlamış ve buradan okuyup download'a tıklıyorum. İsterseniz okuyabilirsiniz tabii ki. Download'a tıklıyorum. Burada uygulamayı telefonumuzu yüklemeden önce biz de BlackBerry World'ün plugin uygulamasını indirin diyor ve buradan tıklıyoruz. Ve buradan bize dosyayı kaydediyoruz. Buradan dosya indikten sonra setup dosyasını çalıştırıp install diyoruz ve şu an yükleme işlemi başladı. Onu bekliyoruz. Uygulamanın plugin uygulamasını yüklemesi yaklaşık bir iki dakika sürecektir. Evet, şu an yüklenirken BlackBerry World'ün sayfası da yenilendi bu arada. Yükleyeceği için. Şu an BlackBerry World'ün sayfası yenilendi ve buradan bize yükleme işleminin gerçekleştiğini de gösterdi ve buradan Close'a tıklıyoruz. Ve buradan bize telefonumuzu, cihazımızı, cihazımızda ne kadar yer kaldığını gösteriyor. Burada ne kadar kırk dört kilobayt dosya, dosyaymış ve uygulamayı yüklemek için Begin Science'a tıklıyoruz.
Burada uygulamanın yükleme durumunu gösteriyor bize. Evet, bak şu, şu an yüklendi uygulamamız ve buradan Continue Browsing dediğimizde bizi tekrardan BlackBerry World'un ana sayfasına yönlendiriyor. İsterseniz tekrar uygulamanın adını biliyorsunuz, buraya search kısmına yazabilir ya da isterseniz tekrardan gezinebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.